Sırada Audi T T var. Sizler için Audi T T inceleyeceğiz.
Premium Beat dot com. Beat. Premium Beat dot com.
Selam arkadaşlar, Aslanoğlu Haydar ben, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Aslanoğlu Motors'tayız. Satılık araçlar kategorimizde videolarda, yorumlarda gördüğüm kadarıyla Audi T T'yi istemişsiniz. Bugün Audi T T'yi size göstereceğiz. Audi T T'yi sizler için inceleyeceğiz. Sırada Audi T T var.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Evet arkadaşlar, galerici olarak az çok arabadan anlıyoruz. Ekspertiz yaptırıp genelde araç hakkındaki bilgileri ekspertizden öğrendiğimiz kadarıyla sizlere sunuyoruz. Biz de buraya bir öncelik getirelim dedik. Audi T T'yi sizler için Cahit Ustam'la beraber inceleyelim dedik. Cahit Ustam burada sanayide hem kaportacı hem mekanikçi. Cahit Ustam'ı niye çağırdık? Bir de arabayı size bir usta gözüyle anlatalım dedik. Ustam size arabayı beraber anlatacağız, bakacağız. Cahit Ustam hoş geldin.
Merhabalar.
Yani şu an aracın kaporta durumundaki boya durumunu Cahit Ustam bilmiyor. Cahit Ustam bir kontrol edecek. Aracın kaportasındaki boyayı doğru bilirse like atacağız. Bilmezse yapacak bir şey yok. Ustam araba burada. Öncelikle araçta boya var. Neresinde var bakalım bir. Sen şöyle bir usta gözüne bak.
Tabii. Şöyle gördüğümüzde
Hı hı.
Bir.
Burada boya olduğunu mesela nasıl anladın?
Mesela nasıl anladık? Şuradaki ustalık hataları.
Hı hı.
Parmağımızın ucundaki gözüken
Yaklaş Eren, görsün. Yani dışarıdan araba almaya giden arkadaşlar en azından bilgisi olur.
şöyle şu kısımlardaki ve boyadaki gözeneklerden.
Yani pütü-, pütürlerden dolayı mı?
Evet.
Yani pütürden anlıyoruz, doğru mu?
Tabii boyanın e, nasıl bir düzgün olup olmadığını oradan anlayabiliyorsunuz.
Yani araba bağırmıyor değil mi? Ben burada boya var diye.
Yani bu çamurluk biraz bağırıyor tabii. Bu kapıda herhangi bir şey yok. Boya izi yok. Zaten boyanın kendi deseninden de anlaşıldığı üzere herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Bizim bu boyaya bakmarken, bakarken ki usta gözüyle baktığımızda bu göz hizalamasında zaten hatalar ortaya direkt çıkıyor.
Yani kaputtaki kaportadaki oynamalar, uçlarındaki boyalar, bir de yüzeysel pütürler, doğru mu?
Tabii boyadaki gözeneklerden bizzat belli oluyor zaten.
Hı hı.
Yani şu anda geldiğimde böyle bu kısımlara doğru herhangi bir boya olmadığını ben şu anda görebiliyorum. Geliyorum. Yine tabii burada şuradan başladık. Şuradaki boya gözeneklerinden arka sağ çamurluğun, siz de kameradan görüyor musunuz bilmiyorum ama şuradaki gözeneklerinden ben bu çamurluğun daha yakınlaşmadan bile boyalı olduğunu anlayabiliyorum. Bunlar boyadaki hatalardır. Bu şekilde anlaşılabilir.
Hı hı.
Arka sağ çamurluğumuz boyalı. Buradan ön kapıya gittiğimizde hızlı geçiyorum. Zaten burada boya yok belli. Bu tarafta herhangi bir sıkıntı yok. Ön kaputa usta gözüyle baktığımda herhangi bir sıkıntı yok.
Evet, şimdi aracın ekspertizdeki boyadaki durumuna bakacağız. Aracın ekspertiz durumuna baktığımızda sol ön çamurluk boyalı, kaput orijinal, sağ ön çamurluk orijinal, sağ kapı orijinal, sağ arka çamurluk boyalı, arka orijinal, sol arka çamurluk orijinal. Yani sol ön çamurlukla sağ arka çamurlukta boya vardı. Yani ustam yine dediğim gibi doğru keşf, boya cihazı, boya cihazı olmadan fark etti.
Boya cihazı olmadan. Boya cihazı olmadan.
Ama nedir mesela? Ben bu bilgiyi niye söyledik onu söyleyeyim. Dışarıdan araba bakmaya gittiğinizde en azından şöyle göz ucuna baktığınızda ekspertiz yapamadığınız yerler de olabilir. Niye ustayı çağırdık buraya? Ustamız en azından göz ucundan araba yanına gittiğinizde, en azından arabanın yanına gittiğinde müşteriyle birebir muhatap olurken veya satıcıyla alıcı arasında ekspertize gitmeden önce de e, ufak bir bakışla e, az çok araç hakkında ön bilgi almak amaçlı Cahit Ustam'ı da çağırdım. Cahit Ustam size burada bunu anlattı. Yani dediğim gibi aracın önce müşteriyle görüştüğünüzde, yani satıcıyla yan yana geldiğinizde en azından arabaya bakarak şöyle arabada boya var mı yok mu yüzeysel bunu anlayabiliyoruz.
Aynen. Yüzeysel.
Yani dediği gibi şu an ben dikkatli zaten baktığınız gibi sol ön çamurlukta bir de sağ arka çamurlukta boya olduğunu beraber ufak bir kamera gözüyle siz de baktınız, gördük, anladık. Araçtaki boyayı nasıl olduğunu az çok beraber farkına vardık.
Evet.
Şimdi biz burada neyi anlatacağız Cahit Ustam? Araç müşteri gelecek, yani gelmeden önce araba hakkında bilgi istiyor. Yani diyor ki arabada taş izi var mı, çizik var mı, ezik var mı, lastik durumu nasıl, jant durumu nasıl? Bunlarla ilgili bir video çekeceğiz. Bunu da sen seninle beraber anlatalım. Aracın ön kaputundan başlayalım mesela. Kaputta neler var?
Kaputta tam e, aracın ön kısmına gelen yüzeysel kısmında taş izlerinin olduğu
Belli, bariz.
Evet.
Bunlar pastacı ayağına gider mi? Yok.
Pastacıyla bunlar çok böyle bariz derecede gitmez.
Ama en azından yok edilebilir mi?
Tabii rutuşlarla rutuş yapılabilir.
Şey bu mesela boya koruma falan diyorlar ya. Boya korumayla da
Boya korumayla falan bunlar gitmez. Çünkü boyayı buradan atmış.
hı.
Taş gelmesiyle, taş izleriyle, evet.
Taş çekmesiyle. Far yüzeylerine baktığımızda far yüzeylerimiz de
Far yüzeylerinin çok kötü olmadığı ama modeline göre düzgün olduğunu söyleyebiliriz.
yüz T L karşılığında bunu güzelce parlatılabilir.
Yani tabii.
Sağ ön çamurla baktığımızda ufak bir gamzesi var burada.
Sağ ön çamurluğumuzda lokal bir göçük. Evet.
Lastik durumuna bakalım. Lastik durumu, tırnakları falan iyi. Doğru mu?
Evet.
Jantta ufak bir yüzeysel bir sürt, sürtmeler var.
Deformeler var.
Ha, bunu boya yapmaya gerek var mı bilmiyorum.
Evet. Bir göbeğimiz eksik.
dört tane dört tane göbek yok arabada. Arabayı ben kullansaydım buraya bir H harfi göbek alabilirdik. Alan arkadaş zaten ortalama yüz T L civarında, iki yüz T L civarında dört tane göbek.
Yoktur bile yani.
yüz T L bile yoktur. Araç S-Line modeli belli.
Kapımızda herhangi bir yok.
Deforme falan yok. Sağ çamurluğumuz da gayet temiz.
Evet.
Şuradaki şey pastayla bu gider.
Pastayla şu iz.
Şu ne bu?
Bunu sökmüşler, silikonla yapıştırmışlar. Silikon izi.
Aynı öyle. Çamurlukta bir şey yok. Fitillere bakalım. Sağ tarafın fitilleri gayet güzel. Bak burada şey var. Ee, kapak var burada. Göbek var.
Var ama dört tane abi onu
He, sağ arka lastik. O da güzel. Araçta bu rüzgarlık yüz on kilometre hıza geçtiğimizde otomatik kendisi kalkıyor. Bunu videolarda inceledim. Aracımız hızlanmaya başladığında yüz on kilometre hızdan sonra otomatik kendisi açılıyor. yüz ondan aşağı düştüğünde otomatik kendisi kapanıyor. Biz kendimiz şu an manuel kaldırdık. Aracın arka tarafına doğru baktığımızda
herhangi bir buralarda bir taş izi, bir deforme gözükmüyor.
hı? Egzoz kap egzoz ucu
Arka tamponumuzda bir rutuş yapılmış.
var. Hı.
Geldiğimizde yine aynı şekilde jantlarımızın kenarları yaşlı ve modeline dayanıklı bir deformeler, hafif kusurları mevcut ama çamurluğumuz düzgün.
Şurada fitilde ufak bir ne buraya ne yapmışlar? Adam buraya saldırmış mı? Ne vurmuş? Bir şey sürtmüş galiba.
Yok, bu yıkam oto yıkamacılarında tabancanın tanziğiyle buraya gelmesiyle fitilin deformesidir bu.
Ha, adam dibine kadar mı sokuyor böyle?
Evet, tanziği birden makineyi açtığımız zaman biz ediyor. Yakın mesafeden bunu böyle yapar.
Hı.
Çoğu arabalarda vardır. Sonra ön sol kapımızda çok küçük bir çok küçük bir gamzemiz var.
Gamzesi var burada. Bir de şurada kapı açılınca ufak bir nokta var.
Şurada evet bir gamzelerimiz mevcut. Zaten ön sağ, ön sol çamurluğumuz boyalı. Bu jantımız diğerlere göre düzgün. Çok az bir.
Şimdi şuradan örnek veriyorum. Şu an ben alıcıyım. Bu arabayı il dışından almaya geleceğim veya herhangi bir uzaktan geleceğim. Bu arabayı şöyle baktığın zaman hatasız bir şekilde e, kaç paraya temizletebilirim? Yani seni oraya getir diyelim dükkanına.
Böyle bir arabayı jantların boyasıyla tahmin olarak bir e, sekiz yüz ile bin lira arasında
Jant, jant temizliğiyle beraber, jant boyasıyla beraber
jant temizliğiyle beraber sekiz yüz T L ile bin T L arasında
Yani buradan neyi anlıyoruz? Audi T T'mizin karşıdan yüzeysel baktığımızda kaputundaki hatalar, ben hatasız araba istiyorum diyorsak sekiz yüz ile bin lira arası bizim ustamız yapıyor. Hani çok da zengin bir yere götürseniz de Florida'da bebekle falan yaptırsak en fazla bir buçuk lira alırlar.
Tabii.
Yani dediğim gibi şu an aracımız kaporta yüzeysel olarak gayet güzel, temiz. Ee, yorumlarda neye dikkatimi çekti? Kaputu açmamıştık bir önceki arabada. Şu an kaputu açıp bir de motor sesini dinleyeceğiz.
İçinde.
Ondan sonra arabanın içine geçeceğiz. Burada araç hakkında bilgi vereceğim. Aracımız iki bin sekiz model, iki yüz elli dokuz binde. Aracımızda iki yüz binde sandık motor konulmuş. Zaten ekspertizde elli altı altmış dört mesaj attığımızda gözüküyor. Sandık motor hakkında bir ufak bilgi senden öğrenmek istiyorum. Sandık motor nedir, ne işe yarar?
Sandık motor dediğimizde ee, silindir gövdesiyle beraber direkt bu tip araçlarda e, sandık motor dediğimiz kısım pistonları, krankı komplesi içinde olan bir sandık motor dediğimiz sistem odur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bu motor örnek veriyorum serviste değişirse ne oluyor? Audi servisinde örnek veriyorum. Bir de normal sanayide özel serviste. Mesela sizin bir yetki servisi değişir. Bir farklılık var mı bu işte?
Bir farklılık var mı? Çok bir farklılık yok bence.
Mesela yetkili servis ne yapıyor bu konuda?
Yetkili servis ne yapıyor? Direkt faturasının kendisi kestiği için biraz daha hani benim faturam var, sıkıntı olmaz diye söylüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama sonuçta dışarıda da takıldığında yine faturalı.
Yani örnek veriyorum, bu arabayı alacak kişi o konuda kafasına soru işareti ol, olmaması önemli mi çok?
Motorun ruhsat, ruhsatına yeni numara işlendi, oldu, işlenmişliği belli olduktan sonra hiçbir sıkıntısı yok.
Zaten elli bin kilometre geçmiş. Bir arıza verseydi bugüne kadar verir miydi?
Verirdi.
Yani bu normalde sandık motoru konulduğunda ortalama ne kadar zamanda kendisini belli ediyor? Bu oturmadı, uymadı gibi
Yani iki bin kilometre ile beş bin kilometre arasında değişir.
değişir. O zaman yani elli bin kilometre geçtiğine göre araç sandık motoru oturmuş.
Evet.
Yani şu arabayı şu an iki yüz elli dokuz binde bakmayacağız. elli binde gibi bakacağız. Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Bu bir artı mı bir eksi mi? Sana göre.
Tabii ki de bu araç için artı. Ama e, piyasadaki bu iş insanların gözünde tabii ki de eksi olarak gözükebiliyor.
Ama normalde mantık açımdan ben de bir galerici olarak göre
Tabii aşınma olarak e, mekanik parçanın aşınmışlığı bakımından bana göre gayet artı bir durum.
bana göre de artı. Evet arkadaşlar, şimdi arabayı çalıştıralım. Bir de arabanın kaputunun altında neler yatıyor ona bakalım. Doğru mu? Bu arada kaportacı arkadaşımızı da bulmuşken, bu işten anlayan arkadaşımızı bulmuşken bagaj kapağı veya bagaj nasıl değişmiş mi değişmemiş mi bunu nasıl anlayacağımızı Cahit Ustam bize gösterecek. Şimdi bagajı açalım abi. Bu arada Audi T T'nin bagajı iki yüz doksan litre. Yani iki yüz doksan litre spor bir arabada bagaj gayet güzel, başarılı bir bagaj. Bu arada bagajın altında neler var? Şuradan bir açalım. Siz de görüyorsunuz akümüz burada. Akü yeni mi ustam?
Evet.
Nasıl? Yeni değil mi?
Evet.
Akümüz yeni. Burada
Bu arada akümüz Varta, Alman malı, kaliteli bir aküdür.
ha, Alman malı kaliteli.
Ve dışına bakıldığında akünün de yeni olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Bu, bu ne canım?
Bu Kirkos abi.
Bu nesi?
Bu can anahtarları.
Tamam, bir arası onlar mevcut.
Kirkosu seti. Evet.
Bunda stepne yok galiba. Stepne.
Hemen şöyle bakalım.
Evet, bu aracımız ranflet.
Hı, Ranflet lastik olduğu için stepne gerek duymamış.
Evet.
Ranflet lastik ne oluyor?
Patlamayan lastik olarak tabir edilir bizim kendi dilimizde. E, normal lastikten biraz daha dayanıklı bir lastiktir.
Ben alırken e, bir tane lastik sekiz yüz liraydı. Ranflet lastik verin lira bin iki yüz elli lira. Usta dedi ki patlarsa yolda kalmazsın dedi. Dedim ki dört yüz elli lira fazla, ne fazla gerek var dedim. dört lastikten de ters dubadan geçtim ben abi. Lastiğin dördü birden patladı ama lastikler araba zemine oturmadı. seksen kilometre hızdan, yetmiş kilometre hızdan herhalde biz bir iki yüz kilometre gittik.
Evet.
Tamirciye gittik, lastikçiye gittik mesela. Lastikçide açtık abi için hiç yenme yok. Yani o arabayı, o lastiğe verilen iki yüz elli T L, beş yüz T L fark helal. Hiç böyle yolda çamurda uğraşmaya gerek yok. Bu arada konumuza gelelim tekrar. Şimdi burada bagajda, bagaj demeyelim de kaputta değiş, kaportada değişen nasıl bakacağız onu.
Kamera, kameran abicim yaklaş böyle. Ben sana göstereyim. Şöyle.
Gel.
Siz de böyle görüyorsunuz. İlk e, kaputun sökülmesi için cıvatalarımızı sökmek gerekir. Bu cıvatalarda herhangi bir rutuş işlemi, e, cıvatanın baş kısmında herhangi bir zedelenme olmadığı için bu bagaj kapağının gönül rahatlığıyla değişme görmediğini, sökme takma olayının olmadığını direkt söyleyebiliriz.
Yani ne anlıyoruz buradan? Bir arabanın kaportasal bir parçası değişip değişmediğini civataların somunlarına bakacağız. Buraya da bakalım, gel böyle. Somunlara baktığımızda siz de görüyorsunuz somunlarda zaten buraya anahtar mıydı o? Civat anahtar takıldığında burası otomatik bunlar atıyor.
Evet. Boyasının çıtaramış olduğu.
Boyası otomatik çıkarıyor ve atıyor.
Evet.
Kapıya da bakalım burada beraber. Şuradan da baktığımız zaten parlak siyah. Yani bu da sökülmüş olsaydı burada anahtar izi olacaktı.
Evet.
Yani kapılarımız da orijinal, kapılarımız da orijinal, arka bagaj kapağımız da orijinal. Sol kapıya da bakmadık. Sol kapıya da bakalım. Sol kapıya da baktığımızda anahtar izleri yok. Yani aracımızın üç tane zaten kapısı var diyelim. Arka bagaj kapısı beraber üç kapımız da orijinal. Yani siz de araba bakmaya gittiğinizde burada aracın kapısını tutan ve kaporta aksamın bileşim yerini tutan cıvatalara, somunlara baktığımızda
Sökme takma ve değişen olmadığını bu şekilde
yani rengi değişikse, siyahsa örnek siyahlığı gider, beyazsa beyazlığı gider. Orijinalliği zaten bozulur. Bu işten anlamıyorsak ne yapacağız?
bilen arkadaşlarla bu işi önden en azından en ön ekspertiz olarak
Yani tabii ön ekspertiz mesela arabalarımda önemli. Ben mesela ön ekspertiz daha önceden kendim yapıyordum. Ama mesela nedir? Bu genelde çamurluk kısmında bazı arabalarda belli olmuyor değişti. Bazılarında ama. Ama genelde kaputu açtığımızda zaten şimdi arabanın kaputunu açacağız. Orada da göstereceğiz.
özellikle çıkma takılan parçalardaki anlaşılma olayı biraz daha güçtür.
Hı? Düş değil mi?
Evet.
Çıkmalarda ne oluyor? Rengi de uyum sağlıyor. Ben aracın ön tarafındayız. Sol ön çamurluktan Cahit Ustam bir anlat. Mesela bu arabaya bakmaya geldik. Kaput çamurluk değişen mi, değişmeyen mi? Buradan en azından kamera gözüyle insanlar da görsün.
Bu aracın çamurunda herhangi bir değişme olmadığını ben şu anda gönül rahatlığıyla e, söyleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü kablolarında, cıvata kafalarında,
Hı hı.
Hı hı.
Herhangi bir anahtar izinin olmadığını ama mesela buraya
Yani buradan dediğim gibi şunu, şunu anlayacağız. Siz araba bakmaya gittiğinizde kaputu açtığınızda çamurluğun eklenti yerlerinde bu cıvata anahtarlarının her araçta mevcut.
evet, eklenti yerlerinde ve silikonlu.
Doğru mu? Hı hı.
Sonra bazı parçaların üzerinde armaları vardır. Bakın buradaki Audi arması.
Hı hı.
Şöyle gel kardeşim, bak şöyle Audi armasını görebiliriz. Yani bu parçanın değişmediği ve kesinlikle orijinal olduğu ben gönül rahatlığıyla söyleyebiliyorum.
Bu değişme mevzusunu anlattık. Bu arada bu...
Şimdi mesela ben çamurluğun orijinal olduğunu söyleyebildim. Bu ama buraya geldiğimizde de farın da tamirli olduğunu söyleyebilirim.
Buraya gelince şunu söyle.
Bakın buradaki farın ayakları buradan zaten bu sol kısımdan bir darbemiz var ya bizim.
Bu far neden tamir görmüş olabilir? Önden mi? Hı hı.
Heh, e, o yüzden farın ayaklarının tamir olduğunu söyleyebiliyoruz.
Burada şasede podide bir şey var mı? Bakabiliyor muyuz?
İç kısmına baktığımızda iç kısmına baktığımızda şasede herhangi bir iz olmadığını, puntalarında bu travers dediğimiz kısımlar herhangi bir darbe olmadığını söyleyebilirim ben.
Hı hı. Hı hı. Yani o zaman buradaki sol taraftaki kaza ufak bir kazası varmış.
Evet. Farı tamir olmuş, çamurluğu boyanmış, haliyle tamponu söktak yapılıp boyanmış yani.
Ufak bir kaza. Hı? O kadar. Şimdi bir müşteri, bir insan araba bakmaya gitti. Bu arabayı çalıştırdığımızda neyi dinleyeceğiz? Motor sesini mi dinleyeceğiz? Neyi dinleyeceğiz?
Şimdi bence bence çalıştırmadan önce yüzeysel olarak bir bakılmasının faydalı olacağını düşünüyorum ben.
Hı? Hı? Neyi dikkat edeceğiz mesela burada yüzeysi?
Mesela burada nedir? Şöyle baktığımızda burada herhangi bir kablolarda, işte borularında, mesela ben bu arabaya baktığımda boruların dahi orijinal olduğunu, yani düzgün bir,
Gel Eren'cim, gel Eren'cim. Hı? Hı hı. Hı hı. Buradaki kodlardan mı anlaşılıyor? Audi kodlarından.
tabii yani usta olarak baktığımızda parçanın kendi kodları, bilmem nesi, yani buradaki A B S'si, buraların çok böyle deform olmadığı, motorist plastiğinin kırık olmadığını, genelde çok yıpranmış arabalarda plastik aksamları genelde kırık olur.
Hı hı. Hı hı.
Bu taraflarına baktığımda da şurada bir e, yine bir yağ sızdırmasını görebiliyorum ama çok önemli olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Genel olarak bu motor kısmının sağlam olduğunu görebiliyoruz yani.
Şunlar falan ne işe yarıyor burada mesela?
Hava filtresi, hava emiş haznesi.
Hı hı.
E, benzin tek başına yanmayacak, hava karışımıyla yanacağı için benzinin hava alma kısmı ile ilgili burası önemli.
Hı hı. Tamam. Şimdi çalıştıralım arabayı. Çalıştırdığında neyi dinleyeceğiz mesela? Furkan'cığım çalıştır.
iki bin T F S'yi.
Şu an araba çalışıyor.
Şu an arabamız çalıştı.
Neye dikkat edeceğiz?
Şu anda siz duyuyor musunuz bilemiyorum ama şu andaki araba rolante çalışmasının herhangi bir swap sesi, bir fincan sesinin olmadığını ben duyabiliyorum.
Hı?
Rolante çalışırken bunlar zaten belli olur.
Hı hı.
Şu anda motorda herhangi bir sıkıntı yok.
Ben sizin dilde anlatayım. Normalde arabada e, gavrukluk varsa bu böyle hur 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 arada böyle kır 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 çalışır, anladın mı? O, o dilde anlattı. Bu da bizim dilde anlatıyorum. Ben böyle açarım kardeşim. Ver gazı oradan. Ver gazı. Ver. Ver.
Tamam. Tamam oğlum. Su yakmıyor bu. Tamam arkadaşlar, az önce bak böyle bir hayvansı bir şekilde gaza yüklendik ya. Cahit Ustam bu konuyla ufak bir örnek verecek. Buradaki gaza basmamız şu an araba daha önce yol aldığı için biz bu şekilde yüklendik. Ama arabayı ilk çalıştırdığımızda ne yapacağız? Anlat.
Çok böyle yüksek rolantide çalışan bir arabaya çok gaza basarak zorlamayacağız.
Hı?
Bunun da örneği nedir? Sabah nasıl uyanan bir insan hemen koşamazsa motorumuzda, arabamızda aynı şekilde bakmamız gerekir.
Yani sabah veya akşam gece gündüz fark etmez. Araba ilk çalıştığında uzun süre çalışmadıktan sonra ilk çalıştığında rolante çalışan bir arabaya gaza yüklenmeyeceğiz.
Çok gaza yüklenmiyor.
Şu an bizim normalde arabamız zaten yürür bir yerden geldiği için biz bu şovu yaptık.
Evet.
Ama normalde ilk çalıştığında yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Aracın motor durumunu da zaten gösterdik. Yani dışarıdan gelecek bir arkadaşın motor durumu nasıl?
Bence gayet iyi.
Evet, aracımız motor testi güzel. Zaten ekspertizden baktığımız kadarıyla ekspertizin verdiği e, Cahit Ustam kaportada iki tane boya vardı. Sol ön çamurluk ve sağ arka çamurluk. Cahit Ustam onu bildi. Slash. Motor kısmı ile ilgili de ekspertizin aracımız zaten ekspertiz ilgili dyno testi, fren testi, mekanik testi, kaporta testi yapıldı. Motor kısmındaki olayı da slash yine bildi. Herkes e, araba almaya giderken Cahit Usta götüremiyor yanında. Biz en azından size burada faydalı bir bilgi verelim dedik. Hem de bu arada aracımızı da inceleyelim dedik. Hazırsanız bir de arabanın yürürünü de beraber e, inceleyelim. Bir önceki videoda biz arabanın yürüyle ilgili videoda bir şey göstermemiştik. Aracın önce iç dışında deformeler var mı onlara bakacağız. Sonra ufak bir tur atacağız. Videomuza da son vereceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Arabanın içine geçelim. İçinde de deforme var mı yok mu ona bakalım. Bu arada arabada film var. Kapıya baktığımızda araçta Bose. Yani burada ne oluyor? Ses sistemi oluyor. Audi ses sistemi bu. Kapımızda herhangi bir deforme yok. Kapı eşiğimize baktığımızda gayet temiz. Deri koltuk olduğu için şuralarında e, büzülmeler. Zaten bu bütün deri koltuklarda mevcut. Genel olarak baktığımızda temiz. Direksiyon simidine baktığımızda şurada hafiften bir soyulma var. Ama çok da ciddi bir anlamda soyulma değil. Direksiyonumuz da gayet temiz. Bu arada aracımızın kilometresi iki yüz elli dokuz bin yüz otuz üç binde burada gösteriyor. Bu arada aracımız S-Line. S-Line zaten oldu. Koltuğunda da direksiyon simidinde de S-Line olduğu belli. Orta konsola baktığımızda şuralarında ufak bir anahtar değmesi mevcut. Aracımız dokunmatik ekran. Koltuk ısıtması çalışıyor ikisi de. üç kademeli bir şekilde çalışıyor. Araçta normal elektrik olarak çalışmayan hiçbir aksam yok. Burada bagaj açma tuşu burada. Konsol temiz. Araçta ben bu Audi ile ilgili, e, e, T T ile ilgili sevmediğim tek bir nokta var. E, Audi T T'nin arka tarafı ile ilgili bir önemli vurgu yapayım. Hem arabayı bilmeyen arkadaşlar için arka tarafı bunun biraz daha dar. Yani normalde yetişkin bir insan arka tarafta rahat oturamayabilir. Siz de görüyorsunuz bilmiyorum ama bir elli bir altmıştan uzun boylu insanlar arkada oturmaya müsait değil. Yani bir yetmişten sonrası imkansız oturması. Yani ön koltuklar ön çekilip rahat bir şekilde arka tarafta anca yolculuk edilir. Ama mesela R C Z'de falan arkasında tahta var ama Audi bu konuda başarılı olmuş. Gayet arka koltuklarda oturması müsait.
Yani aracın ön tarafına baktığımızda da gayet temiz. E, tavana da bakalım. Tavan döşemeleri de gayet temiz. Yırtılma, deforme falan yok. Yani iç temizlik on üzerinden dokuz. Yaşına göre ufak deformeler var. Ama genel olarak baktığımızda tertemiz. Şimdi gösterdim, deformelerini anlattık. Normal arabada çalışmayan hiçbir aksam yok. Ee, bu arada bir tane videoda arkadaş dedi ki farları, dörtlüleri, sinyalleri bunlar da yanıyor mu, bunlara da bakalım dedi. Ön taraftan da bir bakalım. Bir önceki videoda bunlara vurgulamamıştık. Şimdi bakalım arabanın dış şeyleri yanıyor mu? Lambaları, dörtleri yanıyor mu? Aynalardaki dörtler yanıyor mu? Yanıyor. Ön taraftaki dörtler yanıyor mu? Onlar da yanıyor. Kısa uzun yapacağım. Kısa uzun yanıyor mu? Yanıyor. Yani şu an ön tarafta çalışmayan, yanmayan hiçbir aksam yok. Siz de görüyorsunuz bunu. Şimdi arka tarafına geçelim. Arka dörtlerimiz yanıyor. Furkan frene bas. Frene bastığımızda tüm fren lambalarımız gayet güzel yanıyor. Dörtler yanıyor. Geri vites tak abi. Geri vites taktığımızda geri vites lambalarımız da yanıyor. Araçta gördüğünüz gibi e, elektriksel olarak hiç yanmayan bir lamba, ampul, kırmızı lamba, yeşil lamba, her şeyimiz yanıyor. Aracın kaporta bütün yüzeyine baktık. E, lambalarına baktık, motor durumuna baktık, kaput kısmını, lastik kısmını, her şeyini anlattık. Bir de arabayla ufak bir şehir turu yapacağız. E, bu turda da araçta amortisörlerimiz sağlam mı? Frenlerimiz sağlam mı? Gaz tekmelerimiz, vites geçişlerimiz sağlam mı? Bunlara bakacağız. Yeterli mi?
Yeterli.
Yeterli. Hazırsanız başlayalım. Geç ustam. Evet. Araba galeride duruyor. Hiç sürmedim. İlk defa bu arada Audi T T süreceğim. Şuraya bakar mısın abi? Bak şu direksiyon kesikliği yok mu Cahit abi? Buna aşığım bu arabanın. Bu arada araçta çıkamıyoruz. <laughs> Aracı anlatırken az daha vuruyordum. Bu arada Cahit abi arabada neyi seviyorum bu Audi T T'de? Şu direksiyon görüyor musun? Şu tat, tatlılık, spor.
Evet, spor.
F bir vites de var arabada. Yani kap, senin e, mekanikçi ağzına soruyorum. Ben kendim ne yaptığımı biliyorum.
Yani bir ile beş arasına kadar viteslerin bir geçişlerinde sıkıntı var mı?
Hı? Hı hı.
Belli bir devre kadar geldiğinde atıyor mu?
Hı hı.
Atarken zorluk gösteriyor mu? Onlara dikkat edilmesi gerekiyor otomatik viteste.
Yani burada ne yapacağız? Şimdi ben normal biraz sonra düz yola geçtiğimde aracı hızlandıracağım. bir, iki, üç, dört. Araba normalde bu araba altı vites. Yani bu arada aracımız bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bütün vitesleri güzel geçiriyor mu ona bakacağız. Şimdi bunu test edeceğiz. Canlı canlı bakacağız. iki, üç,
Evet, herhangi bir vites geçişlerinde şu anda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor.
dört, beş. Araba yirmi bin devirde hep altıncı vitese kadar seri bir şekilde vitesini değiştirdi. Bir de yüklenelim. Aga gidiyor.
Evet.
Şimdi buradan normal siz duymazsınız, hissetmezsiniz. Amortisör durumuna bakıyorum. Şu an yolumuz hafiften bozuk. Amortisörlerde bir şey var mı? Siz de kameradan görüyorsunuz. Yolumuz bayağı bozuk.
Dışarıdan bir amortisör sesimiz geliyor mu Cahit Ustam?
Şu anda içine gelen herhangi bir amortisör sesi, ön takımdaki bozukluk bir sesi, herhangi bir sıkıntısı yok.
Yok ama üç yüz elli Z'de mesela biz rotları değiştirdik ama böyle bir çukura girdim mi veya bozuk yola girdim mi küt küt vuruyor. Mesela o da ne, ne arızası, ses, ne sesi gelir ön taraftan?
Arabanın yayları kesik, basık e olduğu için, esnemediği için o sesler gelir yani.
Hı hı. Ha. Ha, ondan mı ses yapıyor öyle?
Tabii ki de. Tabii, tabii belli bir kilometreye çıktığımızda direksiyon titreme yapmıyorsa balanslarında herhangi bir sıkıntı olmadığı, jantlarında herhangi bir eğrilik olmadığı belli olur.
Ro hı hı. Hı hı. Hı hı. E, e, ortalama şu an bakıyorum. Abi sese bakar mısın ya? Sese bak ya.
Evet.
Param olsa da alsam. Hmm. Virajda nasıl bakalım? Daha biraz da gaza bas diyor. Güzel araba. Şimdi aracın yol tutuşu da gayet güzel ama başarılı. Ya bu Audi'de ne var biliyor musun? Ben kendi görüşümü söylüyorum. Satışla ilgili sıkıntısı yok da zaten tipini merak eden, ismini merak eden alan alıyor da. Mesela dört kişilik araba diye adlandırılıyor. Arka koltuklar mesela, ben bir arkadaşın arabasına binmiştim mesela o zaman. Arkada oturmuştum. Oturamadım. Arkada bindim böyle yattım.
Evet.
Yani arkası biraz daha basık. Ciddi anlamda söylüyorum. Yol tutuşu falan çok güzel. Ama nedir mesela bak neyi fark ettim? üç yüz elli Z'den bir örnek vereceğim Audi T T ile alakalı. Mesela o araba manuel şanzıman var ama e, yol tutuşu, yol gidişi Audi'nin daha güzel. E, şey yani yolda böyle bildiğin şey yapıyor.
Evet.
Ha tabii onda kilitli diferansiyel var. Dönüşleri biraz farklı ama bu gayet güzel. Bu arada buradaki yolculuğumuz şu an galerinin sokağına geldik. Burada F P vitesleri bir deneyelim. Doğru mu? Bir de onu kontrol edelim.
Evet, doğru. Aynen.
Ondan sonra araba on üzerinden on mu onu göreceğiz. Neyi gördük burada? Eksik olarak fren balatamız. Bir de bir tane yanmayan bir lambamız var. Ama dışarıda yanmayan bir lamba yoktu ama. Bir de bunu bizim kendi gözümüzle değil, bir de usta gözüyle bakalım. Bu arada peteklerimiz, kaloriferlerimiz çalışıyor mu? Bakalım. Şuradan yukarı aşağı açalım. Şöyle. Şöyle mi? Üflüyor. Üflüyordu. Yeşil yandı. Tamam. Kaloriferlerimiz de çalışıyor.
Hadi.
iki, üç, dört, beş, altı. F bir vitesimiz de çalışıyor. Şimdi aracı kabak gibi girdim.
Evet, ustamla beraber size arabayı anlattık. Örnek burada Audi T T denk geldi. Örnek veriyorum, bir araba almaya gittiniz. Araba hakkında bir ufak bir soru, soru şartı oldu. Usta lazımdı. Soramadınız. Cahit ustamın bilgilerini size alt tarafa yorum kısmına iletişim bilgilerini vereceğim. Cahit ustamın alt taraftaki yorum kısmındaki bilgilerden ulaşabilirsiniz. O konuda kendisi gönül rahatlığıyla ticaret yapmanız şart değil. Size her konuda yardımcı olacağına eminim. Cahit ustama geldiği için teşekkür ederiz. Ayağına sağlık ustam.
Biz de. Biz de teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, sizlere kendi dilimce arabanın e, durumu hakkında bilgilerimi verdim. Bir sonraki videomda arabayla ilgili başka ne anlatmamı istiyorsanız yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, kanalımda bu şekilde videonun devamı için sizden ricam var. Kanalıma abone olup bol bol like atmanızı istiyorum. Like değil mi Furkan? Like atmanızı istiyorum. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Ne diyorduk arkadaşlar? Aslanoğlu Motors'tan arabalar arkadaşlar sanayiye değil evine gider.
Premium Beat dot com. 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 Premium Beat dot com.